Merhaba.
İşte aynı bildiğin gibi.
Vallahi ne diyeyim ya. Ailecek perişan olduk. Gitmediğimiz hastane, danışmadığımız doktor kalmadı. Gencecik adam ya.
Merhaba, ben Kerem. Ee, Kerem Can'dan. Ee, e, şey, evet. Hazırım, başlayayım o zaman. Tamam o zaman ben size neyi çalayım? Yani neyi üfleyeyim? Tamam, bir saniye. Size o zaman başka bir şey canlandırayım ben.
Ama hayali dikkat edin, dikkat edin. Bakın şimdi, bakın izleyin şimdi. Bakın bir, hop iki, hop iki. Aa yakaladım nasıl? Üç, dört, beş, altı, hop yakaladım. Ah, yakaladım. Şimdi yakalayın bakalım.
Tamam, bu kadar yeterli. Buyurun çıkabilirsiniz.
Gideyim mi yani?
Evet, lütfen.
Tamam o zaman. O topu atmasaydım olurdu herhalde. Of.
Dur lan! Polis dur! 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 Bırak lan adamı! Bırak! Ambulans anonsla. Kalk kalk kalk!
Nasıl oynarız? Hala oynarız diyor. Ah seni de yordum.
Bir bakın ya, bir deneyin ya. Bir el lezzetimi görün.
Ramazan ayına hazırlık yapıyorlar. Evet, onlar temizlik yapıyor. Bir yağmur yağmış, o yağmur dağa inmiş.
Balıkçı Hasan geliyor.
Hasbal.
Kovalamacanın ortasında kalmış yavrum. Polislerden kaçan suçlu da dönmüş oğlumu vurmuş.
Kaçamamış herhalde. Kanlar içinde yere yığılmış oğlum.
Hiçbir günahı suçu yokken. Yavrum. Ne kılıklara girmek istiyordu. Taklitler yapacaktı. Anlatırdı hep bana. Anne şu role gireceğim, şunu canlandıracağım, şu mesajı vereceğim diye. Ah yavrum, yatağa mahkum oldu evladım.
Genelde bir oyundan sonra anonsa geçerken hep tebessüm ediyordum, ediyorduk ama bu kez belki de hayatını sadece göz kırpmalarıyla tarif eden birinin hikayesinden bakınca bir tebessüm nakşolmadı yüzümüzden. Halüsinasyonla gerçek arasında çok fark var değil mi? Aslında incecik bir çizgi var. Çok ince. Hangisi gerçek, hangisi değil anlaşılmayacağı kadar. Peki biz nereden buraya geldik? Evet, bir adamın hayaliydi, başaramamışlığının belki de resmiydi gördükleriniz. Hayal etti, niyet etti, niyaz etti ama gerçekleşmedi. Ya da gerçekleştiğine inandı. Onun son niyazını aktarmaya çalıştık bir başka vesileyle. Tüm ekiple beraber bu kez daha önce birinci bölümden bu son bölüme kadar gördüğünüz, size anlatmaya çalıştığımız bir yolculuğu kısaca bir resmetmeye, bütünün tarif etmeye çalıştık. Peki bu işin içinde dua nerede? Dua hayatımızın neresinde? Bir şeye başladığımızda, yolculuk yaptığımızda en sonunda dua ekleniyor mu? Yoksa başından itibaren mi içine dahil oluyor? Dua nedir? Sizin için dua ne anlama gelir? Duanın bir süresi, zamanı, mefhumu, tanımı var mıdır? Şimdi onu sormak için yanınıza yine sizi size sormaya geliyoruz. Bu vesileyle Rabbim hayatını böyle zorluklarla yaşayanlara yardımcı olsun. Onlara bakmakla mükellef olanlara da sabırlar ihsan etsin. Haydi bakalım. Dua nedir diye soracaktık. Dua nedir size göre? Nedir?
Bir dua Allah'a bir yalvarmaktır, günahlarını affettirmek için.
Duanın vakti olur mu peki?
Olmaz. Her zaman dua edeceğim.
Peki insan dua için bir yoğunlaşması gerekmez mi?
Gerekir tabii, gerekmez olur mu?
Ya vakit anlamında şunu diyorsunuz. Yani herhangi bir zamana saklaması gerekmez.
Yok, yok. Her an dua edebilirsin. Her an. Dua, her şey dua bağlıdır.
En çok ettiğiniz dua ne sizin?
Allah'a yalvarmak, günahları affetmek, işimizi gücümüzü rast getirmek, doğru yolda iletmek.
Doğru yolda ilerlemek. Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Cümlemize Allah razı olsun.
Dua nedir bir esnaf olarak, burada çalışan biri olarak? Cümleniz ne olur?
Dua nedir? Güzel bir şey.
Evet.
Dua inancımız,
Dua inancımız güzel. Peki dua etmeden inancımızı tamamlayamıyor muyuz sizce?
bana göre her şey eksik kalır.
Dua peki işe başlarken mi, iş bitirirken mi?
Dua işe başlarken de bitirirken de hep duayla açarsak ekmek kapısını işimiz rast gelir.
O zaman dua sadece istek demek değil.
Tabii ki istek değil. İnançtır. Bizim dinimiz e, nasıl büyüdük geldikse atalarımızdan. Yani dua öyle. Çoluğumuza çocuğumuza da öğretmemiz lazım. Evden çıkarken de eve girerken de duayla başlamalı, girip çıkmalıyız.
Bir, e, bir iş yaparken duayla başlamalıyız, duayla bitirmemiz, besmelemiz çok önemli. Yani onlarsız olmaz.
O zaman şöyle mi düşünmek lazım? Duayla işe başladığınızda günlük rızkınızın ne kadar temin olacağından ziyade gelecek rızka razı olmak dua.
Tabii ki. Tabii ki. Yani e, mesela Ayetel Kürsüsüz, Ettehiyyatüsüz işe başlarsak o gün işimiz rast gitmez. Besmele çekmezsek işimiz rast gitmez. Ama onlarla başlarsak yani sağlık yönünde de aynı. Nereye gidersek gidelim yani dua her kapıyı açar.
Allah açılan dualarla e, yaşanan hayatlar sürün inşallah.
Duanın açamadığı kapı yoktur. Amin. Amin.
Dua nedir size göre? Ne demektir?
Dua eee, yani Allah'tan yani çok sıkıntıya düştüğünüz zaman ve e, o da değil mesela, yani ne bileyim nasıl anlatayım size. Darda kaldığınız zaman tek başvurabileceğiniz sığınak Allah-u Teala.
Sığınak.
Ben çok dua ederim mesela. Çok
Peki e, darda değiliz, sıkıntıda değiliz. O zaman şükür içinde dua.
şükür için de dua edilir. Verilen her nimete, o gün aldığımız her nefese. Yani ben şükrederek kalkarım. Çünkü gözümü açıyorum, dünyayı görüyorum. Açmayabilirim de yani. Dua ederim, şükrederim yani. Nefes aldığım her güne dua ederim ben.
Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Şimdi hanımefendi konuştuk ki başlangıcı hayatımızın önünde dua var. Sıkışınca. E bazen sıkışmadan her şey iyi giderken de şükre dönüşüyor. Ama herhangi bir dert anı dua ettik. Ettikten sonra o dua dilediğimiz gibi gerçekleşmediğindeki tavrımız ne olmalı?
Yine şükretmemiz gerekir.
Ama istediğimiz gibi değil.
Yani Allah-u Teala'nın vardır bir bildiği, yani onu teslim olmak lazım. Hani duamızı yaparız, o tevekküldür. Hani biz e, isteğimizi dileriz, duamızı yaparız. Gerisi hani takdir ilahi.
O zaman şöyle tanımlama yapmak lazım herhalde. Dua sadece istek değil. Dua bir tevekkül, dua yakarış, dua kabulleniş, razı oluş.
Evet. Tabii istek değil, başkası için de dua edebiliriz. Hani e, ilah hani bir şey istediğimizde değil. Hani ahiretlik, e, hani tek hani karşılıklı oluyor o zaman.
Şuraya varabilir miyiz peki? Biz duayı ediyoruz. Aslında Rabbin kaderde bize yazdığına razı olmaya hazırlanıyoruz.
Evet. Çok güzel <laughs> söylediniz.
Duaya bir başka bakış açısı. Belki de her zaman böyle değil de bazen sadece istekler dolu oluyor duamız.
Evet, zaten öyle oluyor. Yani bir iş, e, evet, karşılıklı.
Alışveriş gibi.
Aslında karşılıksız olan en güzeli.
Dua nedir ve zamanı olur mu sizce?
Olmaz. Her zaman dua yapılabilir.
Hani bir vakte, özel bir ana sınırlanır mı?
Sınır olmaz. Her zaman yapılabilir dua.
Peki dua insan ederken kendi için mi yoksa sevdikleri için mi daha samimi dua ediyordur?
Herhalde kendi için. Bütün Müslüman din kardeşlerimize yapmamız lazım ama insan genelde kendine yapar.
Ama mesela evladı için, hasta olan bir yakını için duası daha samimi olmaz mı?
Olur tabii. Olur.
Bugünlerde ortak derdimiz Filistin.
Evet.
Filistin'de belki hiç tanıdığımız insan yok. Ama ettiğimiz dualar samimi mi sizce?
Değil bence. Ediyoruz ama yeterli değil.
Şöyle mi? Yani dua ediyoruz ama belki boykotu düzgün sürdürmüyoruz gibi mi?
Evet. Bir boykotu düzenli yapamıyoruz.
Bazen mecburiyetler de olmuyor mu? Örneğin bir hanımefendi olarak evde kullandığınız bir bulaşık.
Alternatifler var. Başka alternatifler var. Her şeyin alternatifi var.
Yok var. Var ama işte bir bulaşık deterjanında, işte bir sıvı deterjanda belki alıştığınız temizliği sağlamıyor bu diğer ürün.
Olabilir ama mecbur yapılacak. Din kardeşlerimiz orada ölüyor.
Biz bu temizliği belki istediğimiz düzeyde yapamayacağız ama boykotu destek olarak aslında birinin daha bir mermiden kurtulmasını sağlayacağız.
Evet doğru.
Peki sizin için e, özel bir dua nedir? Yakarışta hangi cümlelerle Allah'a iltica edersiniz? Hangi kelimeler çıkar dilinizden? Önce tövbeyle mi başlar mesela?
Allah'ım.
Buyurun.
Tabii tövbeyle daha güzel olur. Allah'a yakaracaksın. Dua edeceksin.
Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Yani Allah'a yakın olmak için.
Yakın olmak için.
Evet. Zaten yakınız. Allah'a yakınlığımızı duamızla.
Hep kendimiz için değil ama değil mi? Bazen yavrular için dua ederiz mesela.
Yavrular için, e, vefat edenlerimiz için, geleceğimiz için,
Geleceğimiz için. Geçmiş için, <laughs> gelecek için.
geleceğin tabii vefat edenlerimiz için
Peki duanın bir vakti, zamanı, saati olur mu?
olmaz.
Yani her an mıdır?
Her andır, her an duamızı yapmamız lazım.
Nasıl dua edersiniz? Kelimeleriniz ne olur?
Gelecekte daha iyi bir yaşam için çocuklarımız için, huzurlu, sağlıklı, daha güzel yarınlar için.
Huzurlu, sağlıklı. Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyiliğinizi arttırsın. Ne satıyorsunuz? Bunlar nedir?
Anahtarlık oyuncak.
Ama şey arkada böyle ayakta dursun, görsel olsun diye.
Ha, onlar görsel olsun diye, evet.
Peki bunu yaparken, yapmaya başlayınca bir zaman alıyor, bir süre alıyor, bir sabır istiyor.
Evet.
E, satışa çıkardığınızda bazen satılmıyor.
Satılanlar satılıyor, geri kalan kalıyor.
Satılım, satıldı bir tanesi, bir yerden bir ilmek çıktı.
Dekor amaçlı.
Müşteri ya abla bu sorun dedi, bir daha geldi mesela.
Tamir ediyoruz tabii.
Her tarafı bir şükür sabır meselesi değil mi?
Aynen öyle. Zaten sabır, aynen duasız olmaz.
Bunun için dua ediyor musunuz? Duasız neden olmaz?
Ümreye gideyim diye başladım ben.
Öyle mi?
Aynen. Onun kendi göz nurumun parasıyla dedim bir ümre yapayım. Oyuncak çocukları da sevindireyim diye öyle başladım.
Şey gibi işte e, pa, padişah, tamam mı?
Niyet ettim yani.
Padişah, paşa, sultan Böyle ufak işçiliklerle e, para kazanıyorlar. Hani hiçbir yere değmesin, tamamen helalinden göz nuru olsun.
Tamamen kendi kazandı.
Onunla Mekke'ye, Medine'ye kandiller yansın.
Aynen o.
Siz de o kandili kendiniz yakmaya niyet etmişsiniz.
Aynen aynen. Şimdi <laughs> oğlum nişanlandı artık, ona da bir dahakine <laughs> birikim o.
Araya olan mı girdi?
Bana iş araya oğlan girdi, evet.
Olsun, o da güzel. Hayra vesile olduktan sonra az kalmıyor.
Onun düğününü yapacağız. İki ayımız kaldı. Salonun falan hazır. Şimdi onu bir <laughs> evine yerleştirince inşallah sonra da bana kazanç.
Yerleşsin inşallah, Rabbim size de nasip etsin.
Yine tekrar o hedefimi yerine getirmeyi düşünüyorum.
Size de nasip etsin. Allah gayretinizi artırsın, işlerinizi bereketlendirsin.
Amin cümlemize.
Dua nedir?
Dua birine hani iyilik niyetiyle, hani kötülük olmadan habersiz edilen dua da kabul olur.
Karşılıksız.
Karşılıksız, evet. İçten yapacak.
Bir, bir müminin bir mümine edebileceği en büyük iyilik herhalde.
Aynen. Hele habersiz edilen dualar daha makbul.
Çünkü arada bir perde yok.
Tabii aynen. Şimdi ben aynen aynen.
Rabbim böyle dua alanlardan eylesin sizi de. Şimdi biz sizden haberdarız ama e, ekranda bu yayınlandığında belki e, yakın zamanda Umre'ye gidip gelen biri diyecek ki ya o teyzeye bak, göz nuru uğraşıyor, Rabbim nasip etsin.
Amin.
Bak, karşılıksız dua.
İnşallah herkese, herkese nasip etsin. İsteyen, hedefi olan herkes gitsin.
Allah dualarınızı kabul etsin.
Ben de inşallah git, <laughs> giderim.
İnşallah. Bu röportajı yayınlayabilir miyiz?
E, yayınlayabilirsiniz.
Müsaadeniz var mı?
Sorun değil. Tamam.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Biz bunu Diyanet T V'de yayınlamak istiyoruz. Müsaadeniz var mı?
Olur.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Hayırlı günler olsun.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin. Müsaadeniz var mı?
Yayınlayabilirsiniz tabii ki.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Ekranlara geldiğimiz birinci bölümden bu izlediğiniz sonuncu bölüme kadar bir yolculuktu bizimki. Her birinde başka bir duayı işlemeye çalıştık. Başka bir duayı sizin dilinizden duymaya çalıştık. Ama öncesinde biz bir temsil, biz bir hikaye, biz bir drama dediğimiz sizi size hatırlatmaya çalıştığımız bir çabaya giriştik. O da her defasında bir oyunculuk üzerinden gerçekleşti. Evet, her defasında eninde sonunda ben vardım ve dahil olup duayı açmaya çalıştım, kabul. Ama zaten drama, temsil, skeç diye bunun adı. Farkındaydınız bir mesajın varlığının. Bir yere varmaya çalıştığımızı sizler de biliyordunuz. Bu kez herhangi bir dua üzerinden gitmedik. Dua vakti, dua nedir diye sormaya çalıştık sizlere ve Ankara'da Hamamönü'nde arkamda Taceddin Sultan Camisi ve Dergahı ve türbelerin bulunduğu bir alandayız. Mehmet Akif Ersoy e, Kültür Evi'nin bulunduğu bir alan. Çokça metfun bulunan kişi dua edilen de bir alan. Bir taraftan kafelerde sohbetlerin edildiği, bir taraftan da insanların camiye ya da bu türbelere gelip, kabirlere gelip dua ettiği bir yer. Dua hayatımızın her yerinde var ve olmaya devam edecek ama duaya yüklediğimiz anlam galiba çok mühim.
Evet, biz birinci bölümden beri şunun duası, şuna dua şeklinde duaları kategorize ettik ve kaynaklarımızda var olan Efendimiz'den bize kalan duaları hatırlatmaya çalıştık. Ama dua galiba en çok istemek değil. Dua galiba en çok razı olmak demek. Dua galiba bir yolculuğa girdiğimizde en son teslim olmak demek. Dua razı olmak demek. Razı olunca işlerin yolunda gittiğini anlamak demek. Bazen dua ediyoruz ve bu dua belki gerçekleşmiyor. İşte imtihan bir kez daha açılıyor. Belki de bizim için lazım gelen, bizim için olması gereken, bizim için hayırlı olan da oydu. İşte buradan bakınca dua her birimiz için bir dayanak. Ama yolculuğun içerisinde sadede geliş, o yolculuğun içerisinde teslimiyet, kabulleniş. Çünkü dualarımız bazen kendimiz için, belki başkaları için hayır mı şer mi dahi bilmiyoruz. Ama içimize verilen huzurla o duaya varoluşumuz, dahil oluşumuz, ilhak oluşumuz, dahlimiz bizi ana, olaya, yarına alıştırıyor. Bir hastalık için dua ettiğimizi düşünün mesela. Aman ya Rabbi şu kişiye şifa ver diyoruz. Sonucu bilmeden, sonucunda yaşam mı yoksa belki de vefat mı bilmeden. İşte bu süreçte bile biz hazırlanıyoruz. Duamız o ki Rabbim ettiğimiz dualarda bizi hep hayra ulaştırsın. Her defasında yaptığımız yolculukta razı olanlardan eylesin. İlk günden bugüne tüm bu görüntüleri size resmeden kameraman arkadaşlarım, sesleri kulağınıza ulaştıran sesçi arkadaşlarım, daha iyi görmenizi sağlayan ışıkçı arkadaşlarım, dekor ekibi, uygulama ekibi, kim varsa bizle beraber, makyaj ekibi, ulaşımdaki arkadaşlar, her biri bu seyir seferde dokuna dokuna resmetti programı. Artık veda vakti. Emeği sebkat eden herkesten Allah razı olsun. Ve iyi ki size teşekkür edip bitirelim. Kurgucu kardeşlerimize teşekkür edelim. Çekimden sonra onu şekillendiren arkadaşlarımıza, denetleyenlere ve idarecilerimize. İyi ki vardınız sizler diyorum, izleyicilerimiz. İyi ki vardınız, siz vardınız ve izliyorsunuz, izleyeceksiniz diye biz bunları yapma gayretine büründük. Dokunduk, değmeye çalıştık. Umarım kalpten kalbe bir yolculuk olmuştur. Baştaki ilk bölümdeki duamız tekrar son duamız olsun. Biz size sizi hatırlatmaya çalıştık. Umarım Rabbim tesirli eylemiş olsun, müessir olmuş olsun. Başka işlerde, başka projelerde yine yeniden buluşmayı Rabbimden niyaz ediyoruz. Esenlikler diliyoruz. Esselam, vesselam.
Allah'ım, hidayet ettiğin kimselerle birlikte bana da hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bana da afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden benim de yüz çevirmemi nasip et. Bana verdiğin nimetleri bereketli kıl. Hükmettiğin şeylerin şerrinden beni koru. Şüphesiz hükmü sen veriyorsun. Sana karşı hüküm verilemez. Şüphesiz ki senin dost edindiğin kimseler rezil olmaz. Sen eksikliklerden münezzehsin ve şanı yüce olansın.